Herkese iyi çalışmalar, mutlu günler. Ufka Yolculuk 10 Ortaokul kategorisiyle ilgili hazırladığım 10. deneme sınavını yayınlıyorum. Hemen deneme sınavımıza başlayalım. Birinci soru. Her duyduğumuz ve okuduğumuz bilgiye inanmamalıyız. Bilgileri sorgulamadan kabul eden insan ne ile karşılaşabilir? A. Kendi inançlarını karıştırmaya başlayabilir. B. Daha sağlıklı düşünmüş olur. C. Tanımadığı insanlarla tanışmış olur. D. Vaktini boşa harcamamış olur. İkinci soru. Bir konuyu doğru ve yanlış yönlerini görebilmek amacıyla kritik etmek, olumlu ya da olumsuz yanlarını görebilmek. Yukarıda hangisinin tanımı verilmiştir? A. Öngörü. B. Eleştiri. C. Araştırma. D. Varsayım. Üçüncü soru. Robert Refik, eleştirel düşünmenin önündeki engellerden birinin acelecilik olduğunu belirtmişti. Bundan başka Robert Refik başka engellerden de söz etmişti. Aşağıdakilerden hangisi bu engellerden biri değildir? A. Başkalarından onay beklememek. B. Klişelere ve varsayımlara inanmak. C. Duyguları olduğundan fazla yaşamak. D. Başkasının sözüne aşırı güvenme ve bağlılık. Dördüncü soru. Üretken kreatif düşünmenin dört aşamasından biri de aydınlanma aşamasıdır. Bu aşamada nokta nokta. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilemez? A. Çözümler teker teker ortaya dökülür. B. Meseleyi halletmeye yönelik çözüm yolları ortaya çıkar. C. Kişi ne yapması ve nasıl bir yol izlemesi gerektiğini bilir. D. Çözüm yolları değerlendirilir. Beşinci soru. Safsata çeşitlerinden biri de çoğunluğa başvurma safsatasıdır. Çoğunluk yapıyorsa doğrudur ya da çoğunluk ne yaparsa tersini yapmak doğrudur anlayışı vardır. Aşağıda verilen örneklerden hangisi çoğunluğa başvurma safsatası ile ilgilidir? A. İlaç kullandıktan sonra kilo alan bir kişinin demek ki bu ilaç herkese kilo aldırır şeklinde düşünmesi. B. Meyve suyu içtikten sonra kaşınan bir kişinin meyve suyu kaşıntı yapar demesi. C. O kitap çok okundu. Öyleyse içinde bir hikmet vardır. Ya da o kitap çok okunduğu için ben okumam denilmesi. D. Dondurma sağlıklıdır çünkü beni hiç hasta etmez, sen de yiyebilirsin şeklinde konuşmak.
Altıncı soru. Aşağıda eşleştirilen safsatalar ve tanımlamalarından hangisinde hata yapılmıştır? A. Felaket tellallığı safsatası. Bir iddianın kabul edilebilir olmadığını göstermek için bir dizi talihsiz olayı arka arkaya sıralamak demektir. B. Sınırlı seçenek safsatası. Herkesçe bilinen ve kabul edilen bir gerçeğin kişinin kendi aleyhine olması durumunda reddedilmesidir. C. Öncesinde safsatası. Olaylar arasındaki zoraki bağlantı kurup şu olay olduğu için şu sonuç doğmuştur algısı oluşturmaktır. D. Karmaşık nedenler safsatası. Bir sonucu etkileyen pek çok unsur olmasına rağmen sonucu tek bir olaya bağlamaktır. 7. soru. Pek çok psikolojik rahatsızlık, beslenme ve hareket sorunları ortadan kaldırılmadığı sürece iyileşmeyebiliyor. Bunun için aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. Spor yapmak. B. Paketlenmiş ürünlerden uzak durmak. C. Fast food yiyecek tüketmek. D. Kaliteli uyku uyumak. 8. soru. Düşünme yöntemlerinden biri olan analitik düşünmede tümevarım ve tümden gelim yöntemlerinden yararlanılır. Analitik düşünme bize karışık gibi görünen zor problemleri basitleştirme şansı tanır. Bu yöntemde bazı yöntemler uygulanır. Aşağıdakilerden hangisi bu yöntemlerden biridir? A. Özelden genele akıl yürütmek. B. Problemi parçalara ayırıp bu parçaları tek tek incelemek. C. Geçmiş yaşantılardan ders çıkarmak. D. Olayları sorgulayan bir yaklaşımla ele almaktır. 9. sorumuz. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilenlerden hangisi tefekkürün öndeki engellerden biri değildir? 1. Düşünmeden hareket etmek. 2. Kendinden ve çevresinden habersiz yaşamak. 3. Gaflete dalmak. 4. Etrafındakilerin farkına varmak. A 1, B 2, C 3, D 4. 10. soru. Dil, düşüncelerimizi dış dünyaya açtığımız bir kapı gibidir. Dil ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. İnsanlar sözlü ve yazılı dili geliştirmek için çeşitli kaynaklardan yararlanabilirler. B. Sözlü ve yazılı dili geliştirmenin en etkin yolu kitap okumaktır. C. Bazen dili iyi kullanmamaktan kaynaklanan sorunlar yaşanabilir. D. İç dünyamızda bir kargaşa varsa bu yazdıklarımızı etkilemez.
11. soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki konuşmada hangi tür safsata kullanılmıştır? Ali, bazı insanların aklımızdan geçenleri okuma gücüne sahip olduğunu düşünüyorum. Mehmet, delilin var mı? Ali, hiç kimse insanların aklımızdan geçenleri okuma gücüne sahip olmadığını ispatlayamaz. A. Bütünleme hatası. B. Kanıtlama yükü. C. Kısır döngü. D. Yanlış sebep. 12. soru. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi konuyu saptırma yönteminin özelliklerinden biri değildir? A. Günlük hayatta sık sık karşılaşırız. B. Özel durumlardan genel sonuçlar çıkarılır. C. Cevap konuyla ilgili gibi görünse de sonuçla hiç de alakası olmayan bir cevaptır. D. Çok yaygın olan bir düşünme hatasıdır. 13. soru. Dondurma sağlıklıdır çünkü beni hiç hasta etmez, sen de yiyebilirsin dediğimiz bir kişinin süte karşı alerjisi varsa bu kişiyi yanıltmış oluruz. Yukarıda yapılan safsata türü hangisidir? A. Yok sayma. B. Karmaşık nedenler. C. İndirgeme hatası. D. Kısır döngü. 14. soru. Günlük hayatta çoğu zaman düşünme hatalarıyla karşılaşırız. Düşünme hatalarını bilmenin pek çok yararı vardır. Aşağıdakilerden hangisi düşünme hatalarını bilmenin yararlarındandır? A. Çoğunluğa uyarak herkesin gönlünü kazanmaktır. B. Daha pratik ve hızlı düşünebilmeyi öğrenmektir. C. Daha sağlıklı düşünebilmek ve bize dayatılan yanlış ve taraflı düşüncelere karşı uyanık olabilmektir. D. Disiplinli ve sıkı bir şekilde çalışarak başarılı olmayı öğrenmektir. 15. soru. İnsanlar düşünme sayesinde yaşamı kolaylaştıracak icatlar yapmışlardır. Örneğin, Japonya'nın hızlı trenlerini tasarlayan mühendis, trenin daha hızlı gidebilmesi için balıkçıl kuşlardaki yöntemi fark ederek bunu hızlı trene uygulamıştır. Bu sistemle tasarlanmış hızlı trenlerin aerodinamiği dolayısıyla sürtünmeye karşı verimlilik oranı diğer trenlere göre çok yüksektir. Balıkçıl kuşlardan esinlenerek yapılan tren başarı getirmiştir. Yukarıdaki metinde düşüncenin hangi işlevinin kullanıldığı açıklanmaktadır? A. Soyutlama. B. Sınıflandırma. C. Benzerlik kurma. D. Sınırlandırma. 16. soru. Tanımadığımız insanlar hakkında dikkatli olmamız gerekir. Herkes iyidir, herkes güvenilirdir şeklinde düşünmek pek doğru bir davranış değildir. Öncelikle insanları tanımaya çalışmak veya olayları değerlendirmek için düşünmek gerekir. Bazen de insanlar hiç tanımadıkları kişiler hakkında sadece dış görünüşlerine bakarak olumsuz düşüncelere kapılabilirler. Yukarıdaki metinde hangi konuya değinilmemiştir? A. İnsanları değerlendirmek için zamana ihtiyaç vardır.
B. Tanımadığımız insanlar hakkında olumsuz düşünerek suizan yapmış oluruz. C. Sağlıklı düşünen insan kendi eksiklerini inkar etmez. D. Tanımadığımız birine iyi niyetle yaklaşmak hüsnü zandır. 17. soru. Afife'nin annesi pahalı markalardan giysi almayan biridir. İhtiyaçlarına göre ve alacağı ürünün fiyatına göre hareket eder. İnsanların kıyafetleri dış görünümleriyle değil, akılları ve ürettikleriyle ön planda olmalarının gerektiğini düşünür. Yukarıdaki metne göre Afife'nin annesiyle ilgili hangi bilgiye ulaşılamaz? A. Tutumlu biridir. B. Şaka yapmayı sever. C. Bilgiye önem verir. D. İnsanları dış görünüşleriyle değerlendirmez. 18. soru. Önce soruya bakalım. Yukarıda özellikleri verilen düşünme şekli hangisidir? Hayal gücü ön plandadır. Alışılmışın dışında farklı ihtimaller de gözetilir. Çoklu seçenekler değerlendirilir. Farklı alanlar arasında bağlantılar kurulur. Daima değişime açıktır. A. Iraksak. B. Yakınsak. C. Yansıtıcı. D. Eleştirel. 19. soru. İnsanlar eski yaşadıkları tecrübelerden ders çıkarırlar ve bu tecrübeler sayesinde başlarına gelebilecek bazı sorunları önceden fark edebilirler. Ama bazen insanlar inatla bu durumu görmemeyi tercih ederler. Böyle insanlar için de bir tabir kullanılır. Yukarıdaki metinde hangi tabirden bahsedilmiştir? A. Kalp gözü kapalı. B. Feraset sahibi. C. Vurdum duymaz. D. Basireti bağlı. 20. ve son sorumuz. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdaki metinde hangisinden bahsedilmektedir? Sıradan bir düşünme biçimi değildir. Yaratılan nimetleri ve güzellikleri görebilmektir. Yaratılan güzellikler hakkında kafa yormaktır. Rabbimiz tarafından bize armağan edilen her şeyin farkına varabilmektir. A. Sağlıklı düşünme. B. Tefekkür. C. Eleştiri. D. İstişare. Deneme sınavımızın sonuna geldik. Cevap anahtarlarımız da burada. İkinci aşama sınavda hepinize başarılar dilerim. İkinci aşama sınava istediğiniz yerden online olarak katılabilirsiniz. Hepinize bol şans, iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.